Merhaba arkadaşlar. Üretim Yönetimi 7. ünitesi olan kalite yönetimi ile ilgili şimdi bir soru çözeceğim size. Sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi üretilen ürün veya hizmet kalitesinin değerlendirilmesi ve sapmaların belirlenmesi amacıyla yapılan faaliyetlerin maliyetlerini içerir diyoruz. Şimdi biz burada baktığımızda aslında kalite maliyetlerinde bir uygunluk maliyetleri, bir de uygunsuzluk maliyetleri olarak ikiye ayırıyoruz. Uygunluk maliyetlerine baktığımızda da burada da iki tür çeşitlememiz var. Önleme maliyetleri ve ölçme değerlendirme maliyetleri. Burada tanımlamamız üretilen ürün veya hizmet kalitesinin değerlendirmesi ve sapmanın belirlenmesi amacıyla yapılan faaliyetlerin maliyetleri hangisine girmektedir dediğimizde şıklarımıza bakarsak ölçme değerlendirme maliyetleri, evet, bu ölçme değerlendirme maliyetleri üretilen ürün veya hizmet kalitesinin değerlendirilmesi ve sapmaların belirlenmesi amacıyla yapılan faaliyet maliyetlerinin içine dahil olmaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkımızdır. Önleme maliyetleri dediğimizde herhangi bir kalitesizlikleri önlemeye yönelik öncesinde olmadan yapılan, olmasını engelleyici yapılan faaliyetler önleme maliyetleri olurken bu uygunsuzluk maliyetleri ise iç başarısızlık ve dış başarısızlık maliyetleri olarak ikiye ayrılmaktadır. Diğer şıklarımızda iç başarısızlık maliyetleri kalite problemlerinden dolayı işletme içinde müşteriye yollanmadan yapılan tüm faaliyetler iç başarısızlık maliyetleri olurken müşteriye ürünün ulaştıktan sonra kalite ile ilgili problemlerden müşteriden işletmeye yönelmesi bu şikayetlerin ürünü geri almaların, garanti kapsamları, ürünü değiştirmeler hep dış başarısızlık maliyetleri olmaktadır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız arkadaşlar ölçme değerlendirme maliyetleri A şıkkımız olmaktadır.